Cadı sesi geldi. Ay çok korktum. Acaba televizyondan mı geliyor? Televizyon açık. Televizyondan geliyor olabilir ya. Aa. Ay seni kaçıracağım diyor. Lina. Lina neredesin? Lina'nın odası da boş. Lina neredesin? Ay dolap açık kalmıştı. Şu dolabı kapatayım. Lina. Lina neredesin? Lina'nın odası da boş. Aa. Lina'nın odası da. Ay bir yer ses geliyor yine arkadaşlar. Lina'yı ah şurada bir şey var arkadaşlar Lina'yı alıp götürdün diyor kızımı nereye götürdün kızımı nereye götürdün çabuk söyle çabuk söyle kızımı nereye götürdün çabuk Tabii var. kendi sarayına kendi sarayına mı yüzsüze bak yüzsüze ya. Burcu bur istiyor bir de bizden. Git hadi git. Bizden sana ekmek yok git. Git istediğin yere bizden sana burcu bur yok. Balkır, ha? Kalkır. Beni ne yapacaksın? Cadı mı yapacaksın? Balkabağ mı yapacaksın? Olmadı ki. Tutmadı ki seni. <laughs> Tutmadı ki. Beni ne yapacaksın? Balkabağ mı yapacaksın yoksa? <laughs> tamam tamam sana abur cubur vereceğim. Sakin tamam dur. Bekle küçük bücür. Tamam vereceğim sana merak etme abur cubur. Al al al. Hayır bir, tane Haribo, bir, ta bir tane yeter mi? Hayır <laughs> Gips, gips cips mi bir de konuşamıyor cips de diyemiyor Küçük bir bekliyor neyse vereyim cips mi al evet. al cips al al cips Hiç al kek mi, mi? Allahım her şeyi de biliyor cipsi de biliyor keki de biliyor sen nereden biliyorsun bunun cips olmadığını cadı abla al verdim işte al götür Allah al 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 cips al Ay tırnağı düştü Cadı ablanın. Cadı ablanın tırnağı düştü Allah'ım. Al al Cadı abla al götür bunu al. Al cips ver şey cips verdim sana al. Cipsi al cips. cips. Onu da beğenmedi. Onu da mı beğenmedin? Ay, Ay bütün bütün tırnakları da düşüyor bu Cadı ablanın ya. Ay gerçek yüzü sen yoksa Cadı değil misin? Sen yoksa Cadı değil misin? Bakayım çık bakayım ortaya. Sen Cadı değil misin yoksa? Çık Çık bakayım ver, bakayım şu tırnakları sen cadı değil misin? Aa, aa bu cadı değil. Sen beni mi korkutuyorsun yoksa? Sen beni mi korkutuyorsun? Çabuk çık evimizden çabuk. Bir de cadı kılanı. Allah'ım hala cips istiyor ya. Al, al, al hepsi senin olsun al. al hepsi senin olsun, al. Al, hepsi senin olsun al. al. hepsi senin olsun git. Allah aşkına git evimiz hadi. Hadi bay bay. Lina, hadi bay bay hadi git git. Mama. Bak Lina seni görürse korkar korkar. Hadi git evimizden. Lina, ben benim Ay Cadı abla Lina gelirse kızar git evimizden Allah aşkına bak Cadı abla git git Lina görürse kızar sana sana çok kızar sana çok kızar Cadı abla sana çok kızar kesinlikle kızar nereye nereye Cadı abla nereye gidemezsin buraya girdin seni hapsettim buraya gidemezsin buradan çıkamazsın hayır cipslerde benim bütün abur cuburlarda benim sana vermeyeceğim seni hapsettim buraya buradan çıkmayacaksın. Ay, Ay git üstüme geliyor. Hoş köpek saldırıyor bana. Ay arkadaşlar yardım et. Ay, yardım edin bana. Bu saldır be. bana saldırıyor. Aa, nereye Aa, kaçmış. Kaçmış. şapkası düştü. Şapkan mı düştü Cadı abla? Şapkan mı düştü? Cadı abla neredesin? Cadı abla neredesin? Cadı abla. Ah geldi. Geldi hele şükür buradaymış. Hadi al git. Al git. Allah aşkına al git hepsini. Al neyi alıyorsan al kurtulayım senden yeter. Bunlar tamam al şapkan da düşüyor. Şapkan da düşüyor. Tak şapkanı da öyle git. Ay Lina'nın odasına mı gidiyorsun? Orada mı yiyeceksin? Hayır git Lina seni. Lina'ya mı? Ay insafa geldi Cadı abla. Cadı abla insafa geldi. Lina'ya bırakacakmış bunları. Kız insafa mı geldin? Ay cadı abla Allah razı olsun ya. Hiçbirini almadın. Sağ ol. Allah razı olsun ya. Teşekkür ederiz. Ay her şeyi neye bıraktı? Barbie evine koydu. Cadı abla senin bu şapkan çıkınca ne oluyor? Aa sen Lina mısın? korkuttun. Allah seni bu cadı şapkasıyla beni korkuttu Tırnaklar. bir de tırnaklarıyla. Ay aklıma aldın ya bir de cadı abla diyor küçük bücür seni. Beni korkuttun. Beni korkuttun. Çok korkuttun hem de. Tırnakları da çıkardı bir de.